Gate T R YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlere yirmi iki Nisan ile yirmi altı Nisan tarihleri arasında kripto dünyasında hangi gelişmeler yaşanmış kısaca aktarmaya çalışacağım. Pazartesi günü, yani haftanın ilk günüyle başlayalım. Pazartesi günü Bitcoin ağında ödenen ortalama ücretler dördüncü kez gerçekleşen halving'in olduğu yirmi Nisan gününde yüz yirmi sekiz dolarlık bir ortalamaya ulaştıktan sadece bir gün sonra ciddi bir düşüş yaşadı. yirmi bir Nisan verilerine göre ortalama Bitcoin ücretleri sekiz on dolar seviyesine kadar geriledi. Ek olarak halving günü yetmiş sekiz nokta üç milyon dolarlık toplam ücret miktarına ulaşıldı pazartesi günü. Genel piyasa iyileşmesinin ardından N F T alanı iki bin yirmi dört yılında ilk çeyreğinde hacim olarak dört nokta yedi milyar doları aştı. Blur bu dönemde önde gelen N F T pazarı olarak konumunu korudu. Ee, aynı zamanda önceki çeyreğe baktığımızda pazar payını da yüzde yirmi yedi nokta altıya yükseltti. Pazartesi günü Bitcoin altmış beş bin dolar seviyesini aştı. İsrail ve İran arasındaki jeopolitik gerilimin de azalmasıyla e, tepki verirken Bitcoin'in fiyatı pazartesi sabah saatlerinde az önce de söylediğim gibi altmış beş bin dolar seviyesini aşmıştı. Salı gününe dönelim. Haftanın ikinci günü Ripple'ın baş hukuk görevlisi e, A B D'yi suçladı. Nasıl? Şöyle ki Ripple ve düzenleyici komisyon arasında devam eden davanın ardından Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu e, sindirme, işte e, A B D'deki tüm kripto paralara karşı bir sindirme kampanyası yürütüyor diyebilirim. Venezuela'nın devlete ait petrol şirketi e, Salı günü bildirdiğine göre ülkenin petrol ve gaz endüstrisine hedef alan yenilenen A B D yaptırımlarına karşı yanıt olarak e, petrol işlemleri için kriptoya yöneliyor. A B D'de başkanlık adayı Robert Kennedy e, düzenlediği miting sırasında şunları söylüyor. A B D bütçesinin tamamını blockchain'e koyacağım ki böylece her bir Amerikan vatandaşı bütçedeki her bir maddeye yirmi dört saat boyunca istediği zaman bakabilsin dedi. Çarşamba gününe dönelim. Çarşamba günü de Fidelity'nin Spot Bitcoin E T F'ine iki geleneksel A B D finans danışmanından toplamda kırk milyon dolar yatırım yapıldı. Bu yatırımla bir Bitcoin fonuna yapılan en büyük tek yatırım olarak yeni bir rekora imza atıldı. Dijital varlık fonlarında üst üste ikinci haftada iki yüz altı milyon dolar değerinde çıkış görüldü. E, E T F bazında değerlendirme yaptığım zaman, e, en yüksek çıkış yüz doksan iki milyon dolar ile Bitcoin'de yaşandı. Ek olarak Ethereum'da ise otuz dört milyon dolarlık çıkış yaşandı.
Kısa vadede Bitcoin Tesla'nın getirilerini de geride bıraktı. Sadece bir yıl önce, bir yıl önceye baktığımızda Bitcoin'in değeri yüzde yüz otuz dokuz artarken Tesla hisselerinin değeri yüzde on birden fazla azaldı. Öte yandan yılın başından bu yana Tesla'nın hisse fiyatı yüzde kırk iki oranında düşerken Bitcoin yüzde kırk dokuz oranında yükseldi. Perşembe gününe dönelim. Verileri incelediğim zaman e, spot Bitcoin E T F'lerinden yüz yirmi milyon dolarlık çıkış olduğunu görüyoruz. E, E T F bazında değerlendirildiğinde her zaman olduğu gibi çıkışlar arasında yüz otuz milyon dolarla Bitcoin ilk sırada yer alıyor. Meta hisseleri ikinci çeyrek gelirleri için zayıf bir görünüm ve bu yıl yapay zeka harcamalarını agresif bir şekilde arttırma planlarının ardından piyasa sonrası işlemlerde yüzde on beş düşerken Metaverse bölümünün zarar etmeye devam etmesi bekleniyor. Fidelity tarafından yayınlanan bir rapora göre en az bin dolar değerinde Bitcoin içeren, e, adreslerin sayısının arttığını vurguladı. Bu adreslerin sayısı Mart iki bin yirmi dördün ortalarında on nokta altı milyonlu rekor seviyeye ulaştı ve iki bin yirmi üçten bu yana yüzde yüz artış gösterdi. Cuma gününe dönelim, yani bugüne çekim yaptığımız saate kadar hangi gelişmeler yaşanmış? Stripe bu yılın sonlarına doğru başlangıçta U S D C için olmak üzere Solana, Ethereum, e, Polygon blok zincirlerinde kripto ödemelerini yeniden başlatacağını duyurdu. Stripe daha öncesinde, e, bu hizmeti sağlarken iki bin on sekiz yılında kripto hizmetlerinden çekilmişti. Stripe kurucu ortağı ve başkanı da Perşembe günü bir açıklama yaptı. E, ödemeleri kabul etmenin, e, bir yol olarak kriptoyu geri getirdiğimizi duyurmaktan heyecan duyuyoruz, ancak bu sefer çok daha iyi bir deneyimle dedi. Yayımlanan iki bin yirmi dört Kripto Bahar raporuna göre Türkiye gayri safi yurt içi hasılasına oranla en yüksek stabil coin payına sahip. Spot Bitcoin E T F'lerinde Grayscale etmenli kan kaybı yaşadı. Yani BlackRock üst üste ikinci kez sıfır çekti. E, Spot E T F'lerde net para çıkışı, e, iki yüz on yedi nokta elli sekiz milyon dolar oldu. Bu miktar haftanın en yüksek net çıkışı olarak kayıtlara geçti. Evet arkadaşlar, pazartesiden cumaya hangi gelişmeler yaşanmış kısaca sizlere aktarmaya çalıştım. Umuyorum ki videomuzu beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.